Esselamu Aleyküm kıymetli izleyicilerimiz, İstiklal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali Atayurt. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü bültenimizde Doğu Türkistan'daki son gelişmeleri ve dünya gündeminde yaşanan önemli başlıkları sizler için derledik. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
81 il Doğu Türkistan için tek ses. Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği ve İHH olarak Cuma günü Türkiye genelindeki tüm camilerde Doğu Türkistan için dua ve hutbe okunmasını Diyanet İşleri Bakanlığı'ndan talep edildiği duyuruldu. Ürümçi'deki yangın faciasında kapı dışarıdan kilitli olması sebebiyle evlerinden kaçamayan tamamı Uygur Türk'ü 190'a yakın kişinin hayatını kaybetmesi, üstelik Çin rejiminin ölen sayısını 10, yaralı sayısını 9 açıklayarak gerçekleri saklamaya çalışması üzerine Doğu Türkistan'ın Hoten, Aksu, Korla, Kaşgar ve Gulca başta olmak üzere farklı şehirlerde, dahası bütün Çin'de karantina karşıtı eylemler baş gösterdi. Her ne kadar Doğu Türkistan'daki gösteriler Çin polis güçlerinin sert müdahalesi ve keyfi tutuklamalarıyla bastırılmış olsa da kendi akıbetinin Uygurlara benzemesinden korkan Çinliler hala komünist rejime direniyor. Çin karşıtı gösteriler sadece Doğu Türkistan ve Çin'de değil tüm dünyada yankı buldu. Başta Türkiye olmak üzere ABD, Avustralya, Belçika, Hollanda, İsveç, Norveç ve Japonya'da yaşayan Doğu Türkistanlılar ve yerli halk rejimin bitmek bilmeyen soykırımını protesto etti. Özellikle de Türkiye'de yaşayan Uygur Türkleri mezalimin zulmüne karşı Çin konsoloslukları önündeki eylemini sürdürüyor. Bu minvalde Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği ve İHH İnsani Yardım Vakfı olarak Cuma günü Türkiye genelindeki tüm camilerde Doğu Türkistan için dua ve hutbe okunmasını Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan talep ettiğini duyurdu. Cuma hutbelerinde Doğu Türkistan'daki soykırımın kınanması ve şehitler için duada bulunulması hakkında yapılan duyuruda şu ifadelere yer veriliyor. Doğu Türkistanlılar inanç ve ırkı mensubiyetiyle Türk İslam aleminin inkar edilemez bir parçasıdır. Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği olarak ve İHH tüm halkımız adına Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'na 9 Aralık 2022 Cuma günü Türkiye'nin tüm illerinde camilerde Cuma hutbesinde Doğu Türkistan'daki Müslüman halkımıza ve İslam'a yönelik işlenmekte olan düşmanlığın ve Türk Müslüman halkının bu konudaki vazifelerinin hatırlatılması, şehitler ve mazlumlar için duada bulunulması hususunda çağrıda bulunuyor Türkiye Diyanet İşleri Başkanı Sayın Profesör Doktor Ali Erbaş hocamızın halkımızın bu talebini olumlu değerlendirmelerini arz ediyoruz. Bilgilere göre 9 Aralık Cuma günü Türkiye'nin 77 ilinde Cuma namazı sonrası cami önünde Doğu Türkistan için dua ve basın açıklaması yapılacak. Özellikle de İstanbul'daki Fatih Camii'nde gerçekleşecek program için milyonlarca İstanbullu kısa mesajla davet edilecek. Çinliler bu kez Af örgütüne saldırdı. Uluslararası Af Örgütü'nün Kanada şubesi 5 Ekim'den beri Çin destekli siber saldırıların hedefinde olduğunu ve çalışmalarının sekteye uğradığını açıkladı. Uluslararası Af Örgütü Kanada şubesinden yapılan açıklamada siber saldırıların ilkinin 5 Ekim'de tespit edildiği belirtildi. Adli soruşturmacıların ve siber güvenlik uzmanlarının olayı araştırmaya başladığı ifade edilen açıklamada siber saldırıları nedeniyle kurumun faaliyetlerinin yaklaşık 3 haftadır sekteye uğradığı vurgulandı. Açıklamada görüşlerine yer verilen Genel Sekreter Ketti Nivyabandi, sistemlerindeki aramalara bakıldığında bu saldırıların özellikle sadece Çin ve Hong Kong'la bağlantılı olduğunu ve daha önce aynı grubun önde gelen birkaç Çinli aktivisti de hedef aldığını belirtti. Örgütün iletişim listesine ve planlarına yönelik saldırı sonrası Nivyabandi, aktivistlere ve gazetecilere siber güvenlik politikalarını geliştirme konusunda çağrı yaparak dünya çapında insan haklarını savunan bir örgüt olarak çalışmalarımızın sekteye uğraması ve denetlenmesi için devlet destekli girişimlerin hedefi olabileceğimizin farkındayız. Bu girişimler bizi yıldıramayacak. Aktivistlerin, çalışanlarımızın, bağışçılarımızın ve hissedarlarımızın mahremiyetinin ve güvenliğinin en büyük önceliğimiz olduğunu vurgulamak istiyorum ifadelerini kullandı. Bir Amerikan siber güvenlik şirketi Af örgütünün sistemine siber saldırıların para elde etme girişimiyle yapılmadığını ve aramaların içeriği, gelişmişlik seviyesi, Çin destekli aktörlerin kullandığı ayırt edici özel araçlar incelendiğinde saldırının arkasında Çin devleti tarafından desteklenen veya görevlendirilen bir tehdit grubu olabileceğini belirtti. Bir diğer ABD merkezli siber güvenlik şirketi ise Ağustos 2022'de Uluslararası Af Örgütü ve İnsan Hakları Uluslararası Federasyonu'nun Çinli hackerler tarafından hedef alınabilecek örgütler arasında olduğunu duyurmuştu. Ayrıca Uluslararası Af Örgütü Doğu Türkistan'da 8 milyondan fazla Uygur ve diğer Müslümanların tutulduğu toplama kamplarında yapılan ciddi hak ihlallerine karşı uluslararası toplumu harekete geçirmeye çalışan bir kuruluş olduğu biliniyor.
Soykırımcı Xi kutsal topraklarda. Suudi Arabistan Çin Komünist Parti elebaşı Xi Jinping'in bugün Suudi Arabistan'a geleceğini ve Arap-Çin, Körfez-Çin ve Suudi Arabistan-Çin zirvelerinin düzenleneceğini açıkladı. Suudi Arabistan resmi ajansı SPA'da yayınlanan haberde ziyarete ilişkin detaylara yer verildi. Habere göre soykırımcı Xi 7 ile 9 Aralık'ta gerçekleştireceği Suudi Arabistan ziyareti kapsamında Arap-Çin, Körfez-Çin ve Suudi Arabistan-Çin zirvelerine katılacak. Kral Salman bin Abdülaziz'in daveti üzerine ülkeye gelecek olan Çin Komünist Parti elebaşı Xi'nin bu ziyaretiyle iki ülke arasındaki tarihi ilişkilerin ve stratejik ortaklığın güçlendirilmesi hedefleniyor. İlk zirve Xi ve Kral Salman başkanlığında Veliaht Prens Muhammed bin Salman'ın katılımıyla düzenlenecek Suudi Arabistan-Çin zirvesi olacak. Diğer iki zirve ise Riyad Körfez Çin İşbirliği ve Kalkınma Zirvesi ile Riyad Arap Çin İşbirliği ve Kalkınma Zirvesi olacak. Körfez İşbirliği Konseyi üye ülkeleri ve Arap liderlerin hazır bulunacağı zirvelere katılan isimlere ilişkin ayrıntılı bilgi verilmedi. Zirvelerde ekonomik ve kalkınma işbirliği beklentilerinin yanı sıra tüm alanlarda ilişkilerin güçlendirilmesinin yolları görüşülecek. Çin Komünist Parti elebaşı Xi Jinping son olarak 2016 yılında Suudi Arabistan'ı ziyaret etmişti. Suud yetkililer de 2018 yılında Çin'e gitmişti. Suudi bir gazeteci ve Çin uzmanı ilk Çin-Arap zirvesine dair beklentisini dile getirerek Arap ülkelerinin Çin'le daha fazla işbirliğini memnuniyetle karşılayacağını söyledi.
Değerli izleyicilerimiz, haber bültenimizi burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte Doğu Türkistan'daki gelişmeleri sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.